<clears throat> Ne? Ne bakıyorsunuz ya? Şey yok. Neyse durun bir dakika. Arkadaşlar bu cumartesi diyeceğim ve bugün cumartesi. Enden bileyim. Belki ama belki belki o masada kılmayı lütfen. Diğer hafta cumartesi günü bir filme başvuracağız. Yani bir film değil yani. Roblox filmine. Belki cumartesi olmaz da <clears throat> salı olabilir. Salıdan baş salı olabilir sadece. Yani başvuracağız. <clears throat> Roblox'ta oyun oynayacağız. Buna yapmak için size gelmiştim ki. Dan ekran görüntüsü yok, kamera yok, fırça yok. Ses ayarları yüzde yüz Forte. İzlen topu özelleştirin. Bunu sadece kayıt yapmana yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Goodbye yani. Bye bye.